Merhaba arkadaşlar. Bugün İlayda'nın yaptığı trollerden bıktığım için gördüğünüz gibi benim üstüme lav koyup beni öldürmeye çalışıp duruyor. İlayda'nın yaptığı troller yüzünden artık ağlamaya başladım. O yüzden bugün ona öyle şakalar yapacağım ki herkes çıldıracak ve elimde gördüğünüz konsolla İlayda'yı kontrol ediyorum. İlayda osur. Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle troller yapacağım. İlayda yürü. Dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onu kontrol ediyorum. Siz de daha çok bu videoların gelmesini istiyorsanız Efe Berke ailesi kanala abone olup video like atın ve bildirimleri açın. Hadi bakalım.
Ha, Efe Berke'yi trollüyorum. Efe Berke'yi trollüyorum. Ah, Sahil ailesi bugün Efe Berke'yi trolleme zamanı. <laughs> Sen görüyorsun Hamsi boylu Efe abiş. Şimdi acaba Efe Berke nerede arkadaşlar? Şu setlerimi önce bir giyeyim. Beni savaşa gidiyor falan sansın. Hop şöyle alalım bir. Hop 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 hop. Vallahi mis gibi oldu ha.
Allah arkadaşlar bugün öğretmenimiz yok. Woohoo! İstediğim kadar eğlenebiliyorum. Bebek Berkay hadi bakalım gönüller. Gelin size bir internet kafeye gidelim. Pes atalım. Ne diyorsunuz?
Öyle bir şey yok. Ben öğretmeni aradım. Öğretmen geliyor. Hadi bakalım havuz partisi.
Aa, aa, İlayda ne yapıyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
Allah okul su bastı. <laughs>
İlayda bak harbi sinirlenmeye başlıyorum abicim, ne yapıyorsun? Hamsi boylu.
Ya Allah Allah, bugün dersi kaynatmak yok. Mustafa Hoca birazdan geliyor. Ders çeksiniz, tamam mı?
Ulan İlayda her şeyi boz. Ne güzel çıktı oyun oynamaya ya.
Harbi İlayda her şeyi bozdun yani. Hain seni. Sen nasıl arkadaşsın?
Sus osuruk böceği. Ben gidiyorum. Hadi bakalım size dersleyin.
Arkadaşlar bu hain İlayda var ya, harbiden yaptığı ayıp olmaya başladı yani. Bu yaptığı ayıptır. Buna inanan da eşektir.
Arkadaşlar şimdi Efe abişi trolleyeceğim ve onu arayıp Efe abiş kaçırıldım yardım et diyeceğim ama kaçırılmayacağım. O da telaşla buraya gelecek ve sonra onun başından aşağı su dökeceğim. Hadi bakalım Efe abiş arayalım. Alo Efe. Alo Efe abiş. <laughs>
Arkadaşlar İlayda aradı. Efendim. Alo diyor, bir anda ağlamaya başladı. İlayda ne oldu abicim?
İlla abiş kaçırdılar beni, yardım et, fidye istiyorlar.
Ne İlayda kaçırdılar bak, şakası olmaz bunun abicim bak.
<laughs>
Geliyorum, neredesin?
İnan kaçırıldım. Kaleye gel. Kalenin orada bekliyorum ama dikkat et, etrafta keskin nişancılar seni bekliyorlar.
Arkadaşlar İlayda'yı gördüm, harbiden kalenin orada kaçırılmış gibi benzemiyor. Çünkü etrafta keskin nişancı yok. Ama neyse. Bir hemen evden setlerimi alıp gideyim yani. Arkadaşlar bu İlayda bazen beni trollemek için şaka maka yapıyor. Şu anda bu yaptığı bir şakalardan birisi olmasın. Ama neyse, kardeş kardeştir yani, gitmemiz lazım. Bir tane elmas kılıcımız, bir tane de elmas botumuz var. Yapacak bir şey yok. Bunlarla gideceğiz artık. O inşallah İlayda şaka yapmıyordur Efe Berke ailesi. Sizce İlayda şaka mı yapıyor yoksa gerçek mi diyor? Yoksa yorumlara yazın bakalım.
Arkadaşlar hamsi boylum yemi yedi. <laughs> Ulan var ya hamsi boylu ne kadar iyi kalplisin ya.
Oo, arkadaşlar geliyorum İlayda. İlayda geldim. Bunlar zaten iyi insanlar.
Arkadaşlar ne oluyor? Oğlum, ne yapıyorsun İlayda?
Trollendin. Efe Berke'yi trollüyorum. Ne oldu Efe abi? Nasıl yedin ama? Lan var ya ne kadar safsın ya. Kimse beni kaçıramaz.
İlayda var ya, bundan sonra sen gerçekten kaçırılsan bile sen bana söylediğine sana inanmayacağım. Bu şakayla da bunu berbat etmiş oldun. Yürü git.
Yürü git lan. Osuruk böceği ne yapıyorsan yap. Allah Allah gene seni trolledim.
Bak abinle nasıl konuşuyorsun bak şimdi var ya.
Easy win. iki sıfır öndeyim. iki sıfır öndeyim. iki sıfır seni trolledim.
Arkadaşlar bu İlayda'ya bir şey yapmam gerek. Vallahi beni iyice sinir etmeye başladı. Şimdi sen görürsün. Eşşoğlu beş kulak İlayda. Maymun kılıklı. Gideyim de büyücüye. Ona hayatı boyunca istemediği şeyler yapacağım arkadaşlar. Var ya bu sefer harbiden onu yakalayacağım. Ve elime düştü İlayda. Büyücüye gidip ona öyle şakalar öyle troller yapacağım ki bir daha bende ne dalga geçebilecek ne de troll yapabilecek. Görürsün sen şimdi İlayda. Büyücü! Büyücü geliyorum. Ah arkadaşlar sonunda büyücüye geldim. Şu kapıyı kapatalım. Hah büyücü ne yapıyorsun be ya?
İyi sen mi be?
Ya büyücü canım büyücüm. Yakışıklı büyücüm. Karizmatik büyücüm.
Heh, heh, heh.
Elleri alevli büyücüm.
Ne oldu gene? Senin gene bana belli bir ihtiyacın oldu. Ne oldu? Hayırdır? Derdin ne?
Ya şimdi ona öyle demeyelim de şöyle yani büyücüm. Ee, biraz ihtiyaç demeyelim de arkadaş yardımı diyelim.
Arkadaş yardımı. Bak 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 bak. O nasıl bir arkadaş yardımı Efe?
Şöyle bir arkadaş yardımı. Sen bana sen ne kazanacaksın, ben ne kazanacağım bacı kardeş.
Heh, ne oldu? Anlat bakalım. Kimi gene bir şey yapmak istiyorsun? Söyle.
Ya İlayda sabahtan beri beni trolleyip duruyor. Yardım ediyorum diyor. Gidiyor kaçırılıyorum diyor. Gidiyorum beni kafama su mu döküyor. Sabah gidiyorum kafama su döküyor. Okula gidiyorum öğretmen işte gelmemiş, okula öğretmeni çağırıyor. Vuruyor kafamıza, okula su döküyor. İkide bir trolleyip duruyor. Bütün günümü berbat etti. Ben de ona unutamayacağı bir trollemek istiyorum. Şaka yapmak istiyorum.
Okey. Elimde güzel bir iksir var. Ve bu iksirle sana bir tane bir şey vereceğim. Ve bununla İlayda'yı istediğin zaman yönetebileceksin. İster misin?
Oo, bu manyak bir şeymiş. De sen buna çok pahalı şeyler dersin. Bana bedava versene ya. Bunca yıllık hatırımıza.
İyi, iyi, tamam. Hadi bedava veriyorum. Hadi gene iyisin.
İşte bu, işte bu. Ver bakayım büyücü, bekliyorum. Hop arkadaşlar büyücüden aldım kontrolleri. Şimdi troll şeyini attım. Bunu İlayda'nın kafasına attığım zaman İlayda bunlarla kontrol edecek yani. Sonra İlayda var öyle şeyler yaptıracağım ki ona bütün bugüne yaptığı, bugüne kadar yaptığı şeylerin hepsinin hıncını alacağım. İlayda canım kardeşim. Benim minik patatesim.
Efendim Efe abiş. Efendim Efe abiş.
Heh gel bakalım gel. Sen şimdi bugün geldin beni trolledin, doğru mu?
Doğru da trolledim. Ve çok trolledim.
Bütün günümü berbat ettin, doğru mu?
Ezik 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 evet.
Tamam. Peki sen bu işin sonunu düşündün mü?
Yo düşünmedim. Ne yapacaksın ki? Bir şey yapamam. O ne? Ne oluyor?
Ha, ne oluyor? Artık Efe Berke geri dönüyor. Bu gördüğün kontrol var ya.
Ya kaldı.
Eee?
Şimdi düz yürü.
Allah lan ne oluyor? Ben kendi kendime yürüyorum, ben bir şey yapmıyorum.
Dur. Geri gel.
Efe abi sen mi yapıyorsun yoksa bak vallahi bak dalga geçme Efe abi, sen mi yapıyorsun?
Dur. Ha. Osur. Ah, tamam.
Iiii, koktu her taraf.
Ah, gel bakalım şimdi. Yürü okula doğru.
Yap Efe abi bak. Allah Allah, sen mi yapıyorsun bak, doğru söyle. Sen yapıyorsan bak söz kızmayacağım.
Sağa dön.
Tamam döndüm. Allah arkadaşlar araba sürüyor sanki, Efe abiye bakın.
Sola dön.
Tamam döndüm.
Düz okuldan içeri gir.
Hayır. Ee, arkadaşlar.
Öğretmen tahtasına git. Dur.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet. Öğretmen tahtasının üstüne çık.
İlayda ne oluyor? Efe ne oluyor?
Ee, çıkayım. Hop.
Tamam. Şimdi herkese ben bir maymunum de.
Efe abi saçmalama, öyle olmaz.
De.
Ben bir maymunum. Ben bir maymunum. Ben bir maymunum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İlayda bugün yaptığı şeylerden dolayı bir maymun olduğunu kabul ediyor.
Ee, İlayda maymun, maymun, İlayda, maymun, İlayda.
Şimdi de İlayda osursun.
E, İlayda ne kadar pislik bir insan oldun sen ya.
Eee.
Iy.
Arkadaşlar vallahi İlayda var ya rezil rüsva oldu. İlayda şimdi dışarı çık.
Ya of Efe abi, hayatımda gördüğüm en kötü trollerden biri bu arada bu. Yapma bunu ya. İnsanlara rezil rüsva oldum.
Bir şey olmaz, yürü.
Ya of osuruk böceği Efe Berke of.
Hadi, bankayı soy.
Hayır saçmalama, bu bizim bankamız.
Soy.
Of. Maalesef ki bu bankayı soymak zorundayım, banka çalışanı. Ver bakalım şu paraları. Oh burada bir sürü para varmış ha.
Ha, arkadaşlar şimdi polise ihbar edeyim de İlayda'yı tutuklasınlar. Alo yüz elli beş mi? Bankayı soyuyorlar, çabuk yardım edin.
Arkadaşlar ihbar geldi. Hemen bankaya gitmeliyim. Bankayı birisi soyuyor. Gidiyorum şimdi. Neredesin? Neredesin? Aha! İlayda. Peki bu şehrin savaşçısı değil mi? Ellerini kaldır.
Allah! Ben banka falan soymadım.
Ellerini kaldır ve teslim ol.
Yemin ederim ben banka soymadım.
Ellerini kaldır ve teslim ol.
E, tamam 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 tamam.
Ellerini kaldır ve teslim ol. Yürü. Düş önüme. Seni hapishaneye götüreceğim.
Tamam tamam tamam. Of ben banka falan soymadım. Efe abi soydurdu bana bankayı. O yaptırdı.
Yalan söyleme, yürü. Sana niye birisi banka soydurtursun?
Ya
Sizin zaten paranız var.
vallahi o yaptı. Ya vallahi o yaptı. Ben yapmadım.
Yürü.
Ah ah vuruyor vuruyor vuruyor. Tamam vurma vurma.
Karşı gelme.
Hı, hı, acı acı acı.
Arkanı dönme.
Arkamı dönersem olur. Ah, tamam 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 şaka yaptım. Şaka yaptım. Oğlum sen niye böyle agresifsin memur bey?
Bak. Bir daha söylemeyeceğim. Bana her an zarar verebilirsin diye arkanı dönmen hiç doğru değil. Yürü.
Ya ben sana ne yapabilirim? Ufacık kızım ben.
Yürü.
Aa! Bak Allah Allah. Bak Allah Allah ya.
Sağa dön.
Allah Allah. E şimdi ne yapacağım?
Yürü. Sağa dön. Bir daha şu yukarı çıkacağız. Çık bakalım.
Ya beni nezarete ne atmayın.
Çabuk.
Ben on beş yıldır zaten orada duruyorum sürekli.
Konuşma, çabuk geç.
Ya of.
Geç. Heh.
Of, aa yandım.
Tamam.
Al var bunları.
Paraları ver. Ver paraları çabuk. Ver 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 ver. Hepsini de soymuş. Hain misin nesin? İnsan bari biraz bırakır. Cani.
Ya ben soymadım. Efe abi soydurdu bana bankayı. Ben, ben, ben bir şey yapmadım.
Konuşma. Konuşma. Allah Allah.
Bak yani. Bak osuruk böceği memur bey. Ay tamam pardon.
Bak.
Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Doğru konuş diyorum bak.
Tamam.
Polis memuruna mukavemetten seni içeri attım zaten, bir daha atarım. Hadi bakalım.
Ben avukatımı istiyorum. Avukatım nerede benim?
Avukat yok sana, konuşma. Şu paraları arkadaşlar bankaya götürmem lazım. <coughs> Bankaya götüreyim ki hemen bankadaki işlemler devam etsin. Koşalım arkadaşlar bankaya doğru.
Arkadaşlar İlayda'yı nasıl trolledim görüyor musunuz? Şimdi yediğim de yanında biraz daha geçeyim. Ulan İlayda hamsi boylu ya. Harbiden hamsi boylusun. Eee ne yapıyorsun İlayda? Nasıl gidiyor hayat nasıl? Bak bak buraya bak, uyuma. İlaydacığım. Buraya bak İlaydacığım. Bak buraya bak. Hamsi boylu.
Ha, senin yüzünden zaten hapishaneye düştüm. Osuruk böceği.
Aa, ne oldu, bir daha beni trolleyecek misin?
Evet trolleyeceğim. Her zaman, her dakika, her saniye, her salise, her pakse.
Ha iyi tamam. O zaman sen burada bir on yıl yat sonra çıkarsın.
Ya, eyvah abi. <laughs> Beni çıkar buradan. Eğer beni çıkarırsan sana börek yaparım, pasta yaparım, çörek yaparım. Her gün sana iyi yemekler yaparım.
Ya İlayda şimdi yanlış anlaşılma olmasın da senin bana börek yapmana da yemek yapmana da ihtiyacım yok.
Aç kapıyı gardiyan.
Zaten hepsini çok kötü yapıyorsun abicim.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Abi beni çıkar buradan bak. İki günde şey oldum ya. Koğuş ağası oldum. Çıkar buradan beni.
İlayda koğuş ağası insanların içinde olur, anladın mı? Sen koğuş ağasısın.
Aha çıktı. Artık sen buradasın. <laughs> Memur bey.
İlayda geç çabuk buraya.
Ya of yemedi ya. Aa.
Neyse koğuş ağası insanların içinde yapılan koğuş ağası, anladın mı? Sen kendine mi koğuş ağası oldun? Kendine mi racon kesiyorsun?
E koğuş ağasıyım osuruk böceği. Sana ne? Sen var ya sen.
Oğlum konuşma.
Sen bittin, sen bittin. Ben buradan çıkacağım. Seni o gece uyurken böyle başından aşağı lavları dökeceğim.
Ha, aynen. Aynen. Bence sen uykuya erken daldın İlayda.
Aha aynen, hadi uyuyorum ben, rahat bırak beni.
Ha, uyu. Arkadaşlar bu İlayda bir gün burada kalsın da bir aklı başına gelsin. Bir daha beni trollememesi gerektiğini öğrensin. Çünkü Efe abisini trollerse şehri kim koruyacak? Kız beni trollemekten işimi yapamıyorum arkadaşlar. Vallahi bir gün mesela şehirde suçlar oranı yükseliyor. Çünkü bugün İlayda'yı trolledim. Normalde şehrimizi koruyoruz. Efe Berke ailesi. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiz ailem. Görüşmek üzere ve bay bay.